Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Denizli'nin bir nahiyesinde Medrese-i Nuriye açılmıştı. Orada okumuştum. Yine aynı şeyi size de okuyacağım. Aziz Sıddık kardeşlerim, Medine-i Münevvere ve Avrupa Nur talebeleri, Türkiye'deki Nur talebelerinin şuhur-ı selaselerini, üç aylarını ve mübarek gecelerini tebrik ediyorlar. Biz de hem sizlerin ve hem Medine-i Münevvere ve Avrupa'daki Nur kardeşlerimizin üç aylarını sizlerle beraber merhum ve mualla Üstadımız Bediüzzaman Hazretlerinin şu tebrikiyle tebrik ederiz. Şimdi Üstadımız Bediüzzaman Hazretlerinin hayattayken yazmış olduğu bir tebrik okuyacağım. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela 80 sene bir manevi ömrü baki kazandıran şuhur-ı selasenizi, 80 sene bir manevi ömrü baki kazandıran şuhur-ı selasenizi, üç aylarınızı ve mübarek kutsi gecelerinizi, velili regaibinizi, velili miracınız, velili beratınızı, velili kadrinizi ruhu canımızla tebrik ve her bir nurcunun manevi kazançları ve duaları umum kardeşlerim hakkında makbuliyetini yeri muhafaza diye tebrik ederiz. Said Nursi rahmetullahi aleyh.